Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell pasajdan telefon nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Turkcell pasajdan telefon almak istiyorsanız Turkcell uygulamasını veya web sitesini açıyorsunuz. Açtıktan sonra kendinize uygun telefonları e, ekrana geliyor zaten, görüyorsunuz. Turkcell pasajdan istediğiniz telefonu ister e, faturalı hattınız varsa taksitle, isterseniz de e, direkt olarak e, peşin yani nakit olarak kredi kartı, banka kartı ile alabilirsiniz. Turkcell faturanız ek finansman e, krediniz yeterli ise rahatlıkla Turkcell pasajdan telefon alabilirsiniz. Son derece de güvenilirdir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.